Arkadaşlar merhaba, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte bazlamadan pizza yapacağız. Ee, pratik olarak pizzalar içerisinde bence en güzeli. Ben milföyden de pizza yapıyorum ama bazlamadan çok lezzetli ve çok pratik oluyor. Şimdi bazlama tostumuzun yapımına geçeceğiz. Bu şekilde dilimli olarak da göstermek istiyorum. Evet, bazlama pizzamızın yapımına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, çok pratik bu pizzamız için kullanacağımız malzemeler: bir tane bazlama alıyoruz. Ben mantar, sucuk ve sosis kullanacağım. Bir de kaşar peyniri rendesi. En son üzerine mısır ekleyeceğim. Siz isterseniz biber, zeytin, bütün malzemeleri artırabilirsiniz. Şimdi ilk olarak bazlamamızı ikiye bölüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ekmeğimizi yani bazlamamızı ikiye böldüm. Şimdi salça ve su ekledim, çok az miktar. Salçalı suyumuzu açıyorum. Bazlamalarımızın üstüne süreceğiz. Salça ve suyla açtığım salçamı da ekmeğimin üzerine şu şekilde her yerine sürüyorum arkadaşlar. Çok pratik ve şipşak pizza diyebiliriz. Hızlı bir şekilde hazır oluyor. Ve benim yaptığım pizzalar içerisinde en çok kolaylardan beğendiğim tarif bu. Evet, şimdi salça sosumu sürdüm iki dilime de arkadaşlar. Bir miktar kaşar peynir rendesi üzerlerine sepeliyorum. Ardından mantarımı ekliyorum. Dediğim gibi siz malzemeleri değiştirebilirsiniz. Daha çok çeşitlendirebilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Biz sevdiğimiz malzemelerle bu şekilde hazırlıyoruz. Şimdi sosisimi ekliyorum. Sucuklarımı da aynı şekilde arkadaşlar. Sucuklarım tam geldi. Pizzamı. Sosislerimi hatta biraz daha bollaştırabilirim. Dilimli kalmasın. Kalan kaşar peyniri tekrardan fırında ilk on bir on dakika tuttuktan sonra üzerine ekleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere üzerlerini tamamladım. Bütün malzemelerimi ekledim. Eşim birkaç tane zeytin de eklememi istediği için son etapta birkaç tane zeytin ekledim. Şimdi yüz yetmiş beş derecede ısınmış fırınıma bazlama pizzalarımı gönderiyorum. Evet arkadaşlar, bir on dakika evet, fırınımın içerisinde tuttum. Şimdi üzerlerine tekrardan kaşar peyniri rendesi ekliyorum. Sosislerim, sucuklarım iyice piştiler zaten. Mantar da tekrardan şimdi girdiğinde iyice pişmiş olur. Sonrasında pizzalarımız hazır olacak. Evet, şimdi tekrardan fırına gönderiyoruz arkadaşlar pizzalarımızı. Evet arkadaşlar, bir on dakika daha fırın içerisinde tuttuğumda gördüğünüz üzere pizzalarımız hazır. Şimdi dilimleyip servisimizi yapacağız. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.